Herkese merhaba dostlar, ben Emrah. Karşınızda Ocak ayı Plus oyunlarıyla beraberim. 2017 yılının ilk Plus oyunları bunlar. Bu ay aslında şöyle söyleyebilirim. Sony, ya o kadar çok geliyor ki şu an ses. Oyunun sesi <laughs> konuşamıyorum. Bu ay aslında Sony benim istediğim bir oyun vardı. The War Is of Mine diye. Onu bana verdi. Ben çok mutlu oldum işin açık yanı. Zaten oyunların bu ayki Plus oyunlarının tam listesini zaten ekrana koyacağım. Hemen ilk oyunumuzla başlıyoruz. Hızlı bir şekilde Day of the Tentacle Remastered versiyonuyla hemen gir çocuğum diyorum. Press X diyorum. Oyun hakkında hiçbir bilgim yok inanın. Yani türü nedir ne değildir hemen new game diyoruz. Ama bir saniye dur. Tüh, yanlış yere bastık. Hemen girmeden önce bir müziklerine falan bakacaktım. Telif yemeyelim, şey yapmayalım diye. Oyun hakkında hiçbir şey bilmiyorum. İşin açık yanı nedir ne değildir. Bunlardan telif yemeyiz herhalde ya bu müziklerden. Sanmıyorum. Yani. Böyle bir çizgi film havasında olduğunu duydum. Ama oyunun türü nedir ne değildir hiçbir bilgim yok. Ben de sizinle beraber göreceğim. Sanırım böyle şeylerle falan savaştığımız bir oyun olacak. Pislik herif. Yo, biz mi pisliyiz yoksa?
I'm thirsty.
Susamış arkadaş. Hadi bakalım.
I don't think you should drink that. It looks bad for you.
Bunu içmesen iyi olur diyor. Senin için kötü, kötü gözüküyor diyor.
Nonsense. It makes me feel great. Smart.
Aksine diyor beni daha güçlü hissettiriyor diyor.
More aggressive.
Ve daha sinirli hissettiriyormuş.
I feel like I could. Like I could.
<laughs> Çok efsane lan.
Like I could.
Ne gibi? Aa, kolları çıktı.
Take on the world.
Arkadaş kimyasalı içti.
Look, Hoagie, it's a hamster. Just what I
Ya altyazı açamıyor muyum? Bir saniye dur. Şuradan bir options diyelim. Settings. Altyazımız yok mu ya? Ha. Tamam.
need for dissection lab tomorrow.
I think I need that for the band, Laverne. You know, like we could bite its head off or whatever.
Biz şimdi insanları mı oynayacağız?
Hands off that hamster.
Friend of yours, Bernard?
He belongs to Weird Ed Edison, and it looks like he's brought us a note.
Ben henüz hiçbir şey anlamadım oyundan.
It's from my old friend, Green Tentacle. He says that Purple Tentacles mutated into an insane genius, and Dr.
Green Tentacle'dan bir şey gelmiş. Az önceki
Fred's going to kill them both.
kızın tipe bakar mısın arkada? İyiymiş.
I thought I was free of Dr. Fred and those crazy Edisons forever. But now I know that I must go back to the mansion.
Oyuna giremedik hala. Müzikler, şeyler, bir çizgi film havasında. Bakalım. Yani oynanış, nasıl bir oynanış var çok merak ediyorum. Yani böyle bir sanki hani 90'larda sabahları kalkıp izlediğimiz çizgi filmler vardı. Okula gitmeden önce bizim şeyler bilirler, <laughs> liseliler bilmez diyormuşum. Bizim yaşta olanlar bilirler, böyle sabah okula gitmeden önce açardık çizgi filmleri izlerdik. O tatta böyle bir girişi var. Ya bence bir nostalji bakımından fena değil gibi geliyor. Bakalım neler göreceğiz. O ayrı bir mevzu. Ama şey var bakın. Şimdi mesela forumları inceliyorum. Böyle bu tarz oyunlara işte gene Plus kötü oyun verdi falan diyorlar. Hele ki bir sonraki oyun The War Is Of Mine. Efsane, efsane. Ben zaten platform oyunları seviyorum. O oyunu özellikle satın almayı planlıyordum. Yani buraları geçemiyor muyum çocuğum? Hadi geç. Geç geç. Oyuna gir. Oynanışı görelim biz. Yani zaten oynayacaksınız.
Okay, we'll spread out commando style. Laverne, you go secure the area behind those double doors.
Dağılacaklar komando stili.
Hoagie, you take care of upstairs reconnaissance.
Şimdi sen diyor git diyor güvenlik şeyine diyor.
I'll maintain Command HQ here in the lobby.
Sen de yukarı çık diyor.
What are we looking for?
Bu da güvenliğe şeye gidecekmiş.
We've got to find where Dr.
Lobiye gidecekmiş.
Fred is holding the tentacles.
This better not take too long.
Doktor Freddy ve Tentacle'ları bulacaklarmış.
I've got an anatomy final tomorrow.
Kızın tipe bakar mısın ya?
And I've got a show to set up later tonight. If I'm late, I don't get to test the drums.
If I know Dr.
Hadi bakalım.
Fred, he's got the tentacles tied up in his secret lab. Question is, where's his secret lab?
Gizli bir laboratuvar bulacağız. Tamam şimdi bakalım. Abi bu ne? Yani bulacağız. Ha, biz şuradan gideceğiz abi. Yani dur bakayım. Yok.
I'd rather not.
Buradan gidemiyoruz. Şimdi gizli laboratuvarı bulacağız. Galiba. Amacımız o. Şimdi müdahale olabildiğimiz yerlere şöyle tıklıyoruz. Bu ne? Çocuğum. Şu ne? Alabiliyor musun?
I'd rather not. I'd rather not.
Abi ne yapıyoruz? Ben amacı daha anlayabilmiş değilim.
I'd rather not.
Hı. Help.
I'd rather not.
Çocuğum, amacın ne senin? Şuradan telefon edebiliyoruz mu? Acaba bunlar komutlar mı?
I'd rather not.
Ay şu da gıcık etti beni. Çık bakalım yukarı. Ha yukarı zaten.
Hoagie's got that part. Hoagie's got that part of the house.
He, ben dedi buradan zaten dedi gittim dedi. Bu ne? Tamam. Şu ne? Oradan Hogi gitti. Buradan kız gitti. Buradan niye ben gidemiyorum? Veya bir yerde bir anahtar falan mı var? Ara bakayım çocuğum. Aa bak böyle de şey yapabiliyormuşuz. Ne yaptım ben şimdi? Ha buradaki objeyi alabiliyorum. Tamam. Şöyle yaptığım zaman gene bir işe yaramadı.
I'd rather not.
Şunu alabiliyor muyum? Yok alamıyorum. Şu tarafa gel. Şöyle yaptım. Yok olmuyor. Şöyle yaptım olmuyor. Buradan olmuyor bir şey. Şu ne? Dibine gelmek mi gerekiyor? Ha, şununla yaptım zaman. Aa bunu da aldım. Şuraya gel. Şöyle yaptım. Kapıyı açabiliyor muyum?
I'm not leaving this motel until I find those tentacles.
Otelden diyor ayrılamazsın diyor tentacle'ları bulmadan. Demek ki biz başka bir yere. Push window.
It's already kind of chilly.
Şu ne abi?
It's already kind of chilly.
Tamam çocuğum bir saniye.
Someone's breaking into a car out there.
Hadi bakalım. Şuraya gelir misin evladım? Çalabiliyor musun bunu?
It's permanently attached to the countertop.
Ding ding. Gelen giden olacak mı ki acaba? Şunu bir incele.
Mmm, spearmint, my favorite.
Şuraya bir gelir misin? Açar mısın? Ha girdik. Tamam tamam. Oyunu çözmeye başladım. Kare tuşuyla şey yapabiliyoruz. Etkileşime girebiliyoruz. İncele bakalım.
Sleek design, sturdy construction, attractive housing. All in all, a fine phone.
Şuraya gel bakayım. Şimdi bizim burada bir gizli laboratuvar bulmamız lazım. Ya evladım ben şey değil. İncele bakayım.
There's some correction fluid in it.
Şuna bak. Şunu al. Tamam. Burada başka neler var?
I'd rather not.
Masanın üzerinde. Al onları da.
Boy, the Edisons are a spectacularly ugly family.
Şimdi bu nasıl bir tiptir ya? Bu nasıl bir tiptir ya?
Looks like Dr. Fred wearing a powdered wig. Handsome in a way, but I'm glad he eventually accepted his hair loss.
Saçlarından bahsetmenin zamanı. Şuradan bir bakabilir miyiz çocuğum?
Why should I do that?
Oraya tırmanmayacaksın. Bir inceli.
Always make sure they get your good side.
Abi bir saniye dur. Biz şimdi... Ha burada şey var. Bunu al. Bunu alsana evladım. Sen niye almıyorsun? Sprey gibi bir şey var orada. Tamam. Şimdi. Seni ne yapıyorum mesela?
I don't think that would look I'd rather not. I'd rather not. I'd rather not. I don't think that would look better white.
Yani şu an oyun hakkında hiçbir şey anlamadım. Yani böyle bir geziniyoruz falan böyle. Tamam.
Wow, it's from my favorite movie.
Star Wars benim de sevdiğim filmler arasındadır çocuğum. Şimdi şöyle yapınca
Why should I do that?
ilginç. Şurada ne yapabiliyorsun? Sandalye mi bu? Sadece bir sandalyeymiş. Çıkalım o zaman, biz burada bir şey yok bize. Şimdi ben buradan gidemiyorum. O ayrı bir mevzu. Şuraya ne yapıyorum? Gidebiliyor muyum? Ona bir bakalım. Muhtemelen gidemeyeceğim.
Laverne's covering that territory.
Abi başka yol yok ki. Use the door.
Laverne's covering that territory.
Şu servis zilini kullanalım abi. To pull the service bell. Use the service bell. Pick up. Tamam al. Ding. Şimdi bu ne? Paş. Çok ilginç. Şimdi bu ne yapıyor? Çocuğum.
It's stuck to the floor.
Ha, yere sıkışmış.
It's stuck to the floor.
O ne acaba şimdi? O da var. Şimdi saate bir şeyler yapabiliyor muyuz? Saate bakacağım.
There's something funny about that clock. Aha! A secret passage. This is all too easy.
Ha, easy easy. Gir bakayım. Gizli laboratuvara bulduk galiba.
Ya böyle ha, bu karakterleri sırayla mı oynayacağız?
Laverne, how'd you get upstairs?
Laverne. Laverne'ın de
Am I upstairs? I got lost.
kendinden geçmiş.
Seen any tentacles?
What's a tentacle?
Oh, just something I whipped up in my spare time.
Oyun Türkçe olsaymış yalnız tadından yenmezmiş.
Made good pets, actually. Until one of them tried to take over the world. Had to tie the little buggers up in the basement.
Good thing you told us that.
Yeah, Bernard wanted us to set them free.
Thank God you weren't that stupid.
Çılgın bilim adamımız da geldiğine göre.
Did you say Bernard?
Ya Bernard demedi bak şimdi. Bernard deme. Aa, yakalamışız.
Okay, you're free to go.
Thanks, Bernard.
Yes, thank you, naive human. Now I can finish taking over the world. <laughs>
Wait!
<laughs> Dünyanın sonunu getirecekmiş. Hadi bakalım.
Oh, yeah. Now I remember. He's incredibly evil, isn't he?
I'll try to talk him out of it.
<laughs> Hadi bakalım. Dünyanın sonunu getirebilecek mi?
Well, what possible harm could one insane mutant tentacle do?
Oo.
Leaping
Şimdi abi burada bırakalım. Çok da fazla spoiler vermeye gerek yok. Ortalama böyle oynanışı gösterdik. Hemen diğer oyuna geçelim. Bakalım. Zaten siz de bunu indirip ücretsiz bir şekilde Plus üyeliğiniz varsa ne anlatıyorsun? Oynayabileceksiniz. O yüzden çok fazla spoiler vermeyelim. Hikaye bazlı bir oyun olduğu açık ve net olarak görüyorsunuz zaten. Hemen diğer oyunumuza geçiyoruz ve orada görüşüyoruz. Ocak ayı Plus oyunlarının ikincisi olan This War of Mine Türkçe olarak karşınızda. Evet, Türkçe oynayacağız abi. Ben dedim ya alacaktım bu oyunu. Bunu almamın bir sebebi de buna bir seri çekecektim. Sebebi Türkçe olması. Biliyorsunuz ben PlayStation'a çıkmış ve Türkçe olan oyunlara mümkün olduğu kadar seri çekmeye çalışıyorum. Bu oyuna da seri çekeceğim. Aslında bunu biraz da ilk izlenim tadında yapalım. Hem işte görmüş olalım. Hem de ilk bölüm, ilk izlenim tadında yapalım. Bakalım, ben de çok merak ediyorum. Ya platform oyunları benim inanılmaz sevdiğim bir tür. Modern savaşta hiçbir sebep olmaksızın köpek gibi öleceksiniz. Vay. Savaşların kötü yanlarına gönderme yapan bir oyun. Çok efsane olduğunu duydum. Savaşta askerleri değil sivilleri yönetiyoruz. Hayatta kalmaya çalışıyoruz. Platform öğeleri olan bir oyun. Abi çok efsanesin. Hemen devam etmek için bir tuşa basıyorum. Savaşı seveyim <laughs> diyor orada. <laughs> Sağ alt köşede görüyorsunuz. Hayatta kal. Şimdi ben şuradan bir müzik seviyesini kısacağım abi.
Tamam, kalem efekti. Tamam, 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 tamam. Tamam. Girelim. Yukarı çık. Hayatta kalacağız abi. Kalacağız, kalacağız. Sıkıntı yok. Hemen kaydımıza da bakıyorum. Gerçi şu anda göremiyorum. Bir önceki oyun tam ekran değildi. Remastered versiyonu HD yapın. Full HD yapın değil mi görüntüyü? Bu oyun umarım Full HD'dir diye düşünüyorum. Birinci gün. Bakalım başımıza neler gelecek. Hemen kısa bir ön izleme yapalım. Oyunumuza Ocak ayı Plus oyunları serisine devam ediyoruz. This War of Is Mine. Evet. Abi çizimleri çok efsane ya. Kaydımız normal. Buna ben bir seri çekeceğim. Bu oyunu seri olarak oynamak istiyorum. Belki seriye de ilk bölüme de tekrar sıfırdan başlayabilirim. Şimdi sivil savaş patlak verdiğinde birçok insan savaşın bir düşünmüştü. Hükümet askeri isyancıları başkentte sıkıştırıp bütün erzak hattını keseli yıllar olmuştu. Şehirde sıkışıp kalmış sivil halk ise açlık ve hastalık ile boğuşuyordu. Katia, Bruno ve Pavle savaştan önce tanışmıştı. Bruno kendi yemek programı olduğu zamanlarda muhabirlik yapıyordu. Pavel yerel biri aşçı, biri futbol oyuncusu, diğerleri de ne? Kadın da bayan arkadaş da spiker galiba. Hadi bakalım. Sığınakta bir araya geldik. Pazarlıkçıymış. Şimdi abi bunların arasında nasıl dönüyoruz? Şimdi biyografilerine bir bakalım. Bu şehirde büyüdüm fakat okumak için yurt dışına çıktım. Spiker olarak işe başladım. Falan filan. Şimdi ben karakterler arasında şöyle geçiş yapabiliyorum. Bruno iyi bir aşçı. O zaman Bruno ne yapacak biliyor musun abi? Yani mümkün olduğu kadar Bruno'yu şeyde kullanacağız. Şunu yapabiliyor musun? Yok, yapamıyorsun. Evet. Bruno'yu aşçı olarak kullanacağız. Bu arkadaşımı, futbolcu olanı da şey yapacağız. Bir şeyleri bulmak için, şehirde dolaşmak için. Şimdi burası kilitliymiş. Araç gerecim olsa kilidi kırarım diyor. He, sana bir araç gereç bulacağız o zaman. Abi şimdi ablamıza geçtik. Tamam. Buralardan bir şeyler bulabiliyor muyuz? Kürek bulursak eğer daha hızlı yapabiliyormuşuz bu işi. Dur. Şu R1 ve R2. Yok, dışarı çıkmayalım abi. Şimdi önce biz bu bölümde şu iç kısmı araştıralım. Neler var, neler yok. Ben de sizinle beraber. Yani şehre çıkmadan önce içeride neler var? Temel eşya bulduk. Bitkiler. Al abi. Al abi. Materyal. Al abi.
Tamam. Bunların hepsini alalım abi. Bunların hepsi lazım bize. Burası diyor soğuk olmadığı için şanslıyız diyor bak. Demek ki havada soğuyacak. Vay. Abi temel eşya bak. Bunların hepsi bize lazım. Neden lazım? Burada bir şeyler craftlayacağız. Bir şeyler yapacağız ve bu sayede hayatta kalacağız. Hepsini al şu. Tamam. Hepsini al varmış. Ben görmedim onu. Abi çok efsane ya. Bakalım böyle işimize yarayan neler? Çiğ et falan filan. Bunları alalım abi. Ablacım sen hemen şöyle gel. Şurada ne var? Yağmala burayı da abla. Ya oyunun çizimleri aşık oldum. Aşık oldum resmen. Süper. Bu oyunun serisine hızlı bir şekilde başlayacağım hem de. Witcher'la beraber devam edeceğiz. Şimdi molozlar kapanmış. Buradan geçmek zaman alacak. Kilitli. Aa bak bu açabiliyor. Kapıları açabiliyor. Şimdi molozların altından bir şey aramak biraz daha zaman alıyor. Ama bulabiliyoruz. Bir kürek bulabilirsem demişti. Daha hızlı açabilirim. Şimdi arkadaki dolaba ulaşmak için de bu molozları bir temizlemem lazım. Hem içini lootluyorum hem de molozları ortadan kaldırmış oluyorum. Şimdi merak ettiğim nokta, sen buradayken ben sana geçebiliyor muyum? Tamam. Sen de gel evladım. Ha, o aramaya devam ediyor. O süpermiş bak. O güzelmiş. Şimdi sen de şu tarafa çık. Peki yardım edebiliyor muyuz ona? Arkadaşımıza yardım edebiliyor muyuz? Aa, iyi hissetmiyor. Ateşi var. Abi seni çalıştırmak istemem ama. Şimdi dostum sen şey yapabiliyor musun? Bulunan malzemeyi... Ha, herkes bir iş yapıyor şu anda. Bulunan malzemeyi direkt aktarabiliyor muyuz? O var. Bak arkadaşımız orada. O da karıştırıyor. Ben de karıştırıyorum. Herkes bir iş yapıyor. Şu anda boş duran yok. Binanın içinde. Eşyalarımızı görmek için şuradan. Şimdi şurada ne var? Bitki, ilaçlar ve sarma sigaralar yapabilen çeşitli bitkiler. Bunlar şeyler. Sanki az önce bir şey buldum gibi. Şu ablama gelelim. Bu bitirdi şimdi aramasını. Molozu açtı. Çocuğum. Bu kapı kilitli diyor. Ha.
Şimdi dışarı çıkmayacağız abi. Şuralarda bir şey yoktu değil mi? Biz artık... Ha bak burada aşağıda da bir şey var. Şurada bir dur. Neler yapabiliyorsun? Ev eşyası, yatak yapalım abi. Şimdi nereye yatsın bu adam? Şuraya yerleştirelim. Dibe abi. Tamam. Sen ne yaptın? Tamam oradasın. Gel abi sen de aşağı. Burada neler yapabiliyorsun? Ha, yemek. Sanırım yemeği böyle yapacağız. Ya da yiyor mu şu anda? Pişmiş olsaydı keşke. Pişirebiliyor muyuz? Mutfağımız var mı? Şurayı açabiliyor muyum? Aynen. Burada ne oldu? Barikat var. Sporcu olduğu için açabiliyor. Sıkıntı yok. Tamam. Geç çocuğum. Sen de burayı ara. Bakalım neler çıkacak. Şimdi temel eşyalar aldık abi. İyi. Eşyaları ortak bir şeye veriyor. O yönden süper. Sen peki bunu kırabiliyor musun? Yok. Bunu kapıyı açmak için bir şeyler lazım diyor. Şimdi herkes bir aşağı kata gelsin. Herkesi bir aşağı kata toplayalım. Sen hatta şurada dur. Ama içeri gir. Tamam. Yatabiliyor musun? Tamam. Şimdi şu arkadaş hastayım diyordu. Bunu alalım buraya bir yatıralım abi. Tamam o. Aa, iyileşiyor diyor. Biraz hasta iyileşiyor. Güzel. Güzel. İyileşebiliyorsun yani. Bu ne? Hiç değilse biraz ılık. Hı. Tamam. Ama sen şey yap şimdi. Sen bir kalk. Sen de şuraya bir gel. Bir ara bakalım evladım sen de buraya. Buradan bir çıkış var. He, dur. Çıkmayalım abi biz. Şöyle gelelim. Henüz çıkmayalım. Burası kilitli. Keşke bir kürek falan olsaydı diyor. Kürek falan bulacağız abi. Şuradan bir bakalım. Orada sanki kürek var gibi. Ya mümkün olduğu kadar böyle araştıracağız. Aa, gece diyor, dur. Terk edilmiş kulübe, bolca yiyecek. Yıkılmış villaya gidebiliyoruz. Bizim sığınağımız. Hazırlan abi. Temel materyallerden alalım. Su önemli. Şunlar önemli. Bunların hepsini alabiliyor muyum? Aa, yanlış bastım, yanlış bastım. Ben hepsini al seçeneğine bastım gibi geldi. Geceyi geçireceğiz galiba. Geceyi geçirdikten sonrası. Oo, dur dur dur.
Abi sniper diyor. Ha, bu arkadaşı göndermeseydim keşke. Aşçıyı niye gönderdim ya? Dur abi dur. Orada bir şey var bak. Abi dur. Bunların hepsini alamıyor muyum ya? Şimdi ben bu arkadaşı değil de sniper diyor ya. Şurada diyor çok gezinme diyor. Vururlar vallahi diyor. Bu ihtiyacımız olanları alacağız sadece. Bruno geri döndü. Çok fazla gitmeden yani şeyden çıkıp dışarıya arayabiliyoruz binadan çıkıp. Bunun için genel olarak futbolcuyu kullanacağım. Çünkü daha hızlı, daha çevik. Ne zaman ki böyle birileriyle diyalog kurmam gerekirse o zaman kızı kullanırım. Sebebi kız pazarlıkçı, pazarlık konusunda iyi. İkinci güne başlamadan arkadaşlar burada bitirelim. Sağ salim dönmem güzel. Şurada duralım arkadaşlar. Şimdi iki tane efsane oyun oynadık. Birisi ilk oynadığımız oyun çizgi film tadında, hikaye bazlı, güzel, eğlenceli bir oyundu. Bu oyun ise efsane. Yani hani ben şu şeyi anlamıyorum. Ağlayanlar var ya, PlayStation Plus bize gene kötü oyun verdi falan. Ya arkadaşım kötü oyun diye bir şey yoktur. Senin tarzın olmayan oyun vardır. Senin tarzına göre de kusura bakma her zaman oyun bulamayız. O yüzden bu oyunların büyüsüne kendini kaptırmanı, şu oyun oynanır abi. Şu oyun efsane. Saatlerimi geçirebilirim ben burada. Ve geçireceğiz de. Seri olarak gelecek, bunun sözünü veriyorum. O zaman bir sonraki Plus oyunları bölümünde görüşmek üzere diyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz yine de beğenmeyi ve kanalımıza destek olmak için abone olmayı ihmal etmeyin diyorum. Bir sonraki... <laughs> Ben gene konuşamıyorum. Bir sonraki Plus oyunlarında görüşmek üzere. İyi günler, iyi seyirler.